Merhaba sevgili izleyiciler. Esne Güzellik Merkezi'ndeyiz. Sema Hanım kalıcı makyajını yapıyor. Şu an konuşturmak istemiyorum. Kolay gelsin diyorum. Teşekkür ederim. E, kalıcı makyaj günlük kullanabileceğiniz e, doğal görünmek ve gün içerisinde allıklarla, fondötenlerle, kaş kalemleriyle, rimellerle, eyelinerla uğraşmayıp e, daha lüks ve daha rahat bir hayata devam etmektir sabah kalktığımızda yüzümüzü yıkasak da güzel bir makyajla karşılaşabiliriz diyorsunuz Esse Güzellik Merkezi'nin yapmış olduğu işlemle. öyle. çok basit bir işlem. Bir ile 5 yıl arası kullanabiliyor. Kullandığımız boyalar organiktir, hepsi doğal. gördüğünüz gibi canı da yanmıyor. ve duşa girdiğinde, sabah uyandığında, denize girdiğinde her zaman bakımlı ve güzel. Ee, gözükmek zararları yok, Hı. hiçbir zarar yok çünkü organik boya kullanıyoruz. Ee, kalıcı makyaj deri altına pigment tatımıdır. Ee, deri altında olduğu için önemli olan doğal gözükmesidir. Ee, bunun amacı budur. Yani doğal ve güzel gözükme. <laughs> doğal görüntüsünde görüntüsünü e, daha çerçeveleştirmektir. Ama bu demek değildir ki e, makyajlı görünmek. Önemli olan doğal e, gün içerisinde makyaja ihtiyacı olmadan daha rahat ve lüks bir yaşam sürdürmektir. E, kılıcı makyajımız ilk seansımız gördüğünüz gibi en fazla yarım saat uygularız. İkinci seansta da rötüşleri düzeltmektir ve vurgulamaktır. Eksik kalan yanlarımızı bir ay sonra tamamlarız. Dediğim gibi 3 ile 5 yıl arası kullanabilir. Dışarıda gördüğümüz diplomasız ve eğitimsiz kişiler kimyasal boyalarla çalıştıkları zaman yani dövme boyalarıyla Onların çıkma şansı yoktur, bizim organik olduğu için boyamız çıkıyor. Nasıl canınız yanıyor mu? Hayır, gayet rahat ve huzurluyum şu an. Hiç kanama yok. Yok. Bir şişme kızarma yok. Ve yarın da gün içerisinde günlük hayatınızı devam edebilirsiniz. Summer <laughs> haze Kullandıkça daha çok doğallaşıyor diyebilirim. Ee, benim yaptığım karşılara bakıldığında e, hiç yapıldığı bile belli olmaz çünkü kıl şeklinde tek tek çalışırım. Ee, önemli olan ten rengi ve saç rengine de uyumlu olmasıdır. Ee, kendi kaşından hiçbir farkı yok. Çok doğal. Ne hissediyorsunuz? Gayet iyiyim. Hiçbir Sen şey acımayanlar ayrı ayrı hiçbir şey yok. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz sevgili izleyiciler. Herhangi bir acı hissetmiyorsunuz. <laughs> Joe, settle down, that you.